Görsel, bir ağaç metaforu aracılığıyla Güngör Dilmen'in sanatının temelini oluşturan ana temaları ve en önemli eserlerini bir araya getiriyor. Ağacın kökleri, onun evrensel bakış açısını ve tarihle mitolojiyi harmanlayan edebi kişiliğini, dalları ise en bilinen tiyatro eserlerini sembolize ediyor. Ağacın kökleri, Güngör Dilmen'in tiyatro sanatına getirdiği derinlikli bakış açısını temsil ediyor. Mitoloji ve tarih. Ağacın köklerinde, antik Yunan tanrılarından Mezopotamya mitolojisine ve Anadolu'nun tarihi figürlerine kadar pek çok sembol bir arada. Bu, Dilmen'in eserlerinde tarih ve mitolojiden esinlenerek güncel konulara eleştirel bir yaklaşım getirmesini yansıtıyor. Evrensel bakış açısı. Ortadaki dünya küresi, yazarın sadece Türk tiyatrosuyla sınırlı kalmayıp, konulara evrensel bir perspektiften yaklaştığını gösteriyor. Farklı kültürlerin ve coğrafyaların insanlarını bir araya getiren bir sanat anlayışını temsil ediyor. Absürt tiyatro ve insanın halleri, komedi ve trajedi maskeleri, yazarın tiyatro yazarlığı kimliğini ve insanlık durumunun hem trajik hem de komik yanlarını ele almasını simgeliyor. Ağacın dalları ise Güngör Dilmen'in en tanınmış eserlerine gönderme yapıyor. Midas'ın Kulakları. Kral Midas'ın büyük kulakları ve tacı, bu mitolojik oyunu doğrudan sembolize ediyor. Ben Anadolu. Farklı tarihi dönemlerden Anadolu kadınlarını, örneğin Hitit kraliçesi, Bizans imparatoriçesi, temsil eden tek bir kadın figürü, bu tek kişilik oyunun ana fikrini yansıtıyor. Deli Dumrul. Bir halk kahramanı olan Deli Dumrul'un Azrail'e meydan okuması, bu folklorik eserin modern yorumunu temsil ediyor. Canlı Maymun Lokantası. Lüks bir restoranda masada servis edilen maymun figürü, yazarın kapitalizm eleştirisini ve modern toplumun vahşiliğini anlatan bu absürt oyununa gönderme yapıyor. Aşkımız Aksaray'ın en büyük yangını. Tiyatro sahnesinin perdesi önünde yanan bir bina görseli, bu oyunun ismini ve ana temasını yansıtıyor.